Ablacığım sen neler yaşadın bu evde? Ne yaptılar sana? İncittiler mi seni? Hepsini öğreneceğim. Ne yapmam gerekiyorsa yapacağım. Sana söylenen bütün kötü şeyleri yutacağım. Gülseren'le iyi geçinmem gerekiyorsa onu da yapacağım. Seni bulana kadar vazgeçmeyeceğim. Derin. Sen de eski Ela'yı unut. Artık bu evde yaşıyorsun. Onlar için çalışacaksın.
Ne aradığını söylersen yardımcı olabilirim.
Ee, kirlileri topluyordum da Yiğit Bey.
Bu saatte.
Nadia'nın mutfakta çok işi vardı. O rica etti. O yüzden şey yapmıştım. İzninizle.
Dur gitme. Bekle. Bir şey unutmadın mı?
Ha. Pardon.
Dün akşamdan yarım kalan bir şey.
Yiğit Bey, ne yapıyorsunuz lütfen?
Sakin ol. Öpeceğim falan mı sandın? Sadece yüzünde bana çok tanıdık gelen bir şey var.
O kadar çok insandan duyuyorum ki bunu. Sıradan bir yüzüm olduğu için hep birine benzetiyorlar izninizle.
Aa, sen mi topladın kirlileri? Nadia nerede?
Mutfakta.
Bu böyle olmaz. Çamaşır, bulaşık Nadia'nın görevi. Senin görevin sadece torunumla ilgilenmek. Bu evin en kıymetlisi o. Senin tek işin de o. Bir daha başına hiçbir şey gelmemeli. Gözünü üstünden ayırmayacaksın. Anlıyor musun?